Evet sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde mutlak değer denklemlerinin sayı doğrusu yardımıyla çözümüyle bahsetmiştik. Şimdi mutlak değer denklemlerinin yine yardımcı olacak olan farklı bir çözüm yöntemi olan grafik yorumuyla çözümü. Tabii ki bu grafik yorumuyla çözümüne geçmeden önce bazı temel mutlak değerli grafiklerin ötelemeleriyle ilgili 11. sınıftan da aşikar olduğunuz, uzak olmadığınız bir konuyla başlangıç yapmamız gerekiyor. Öncelikle biliyorsunuz ki yine bakın bu sayı doğrusu yöntemine burada da değineceğiz. Mutlak değer x denklemimizin biliyorsunuz ki kritik noktası neydi? Sıfırdı. X'ler eğer sıfırdan büyükse y eşittir x'in grafiğini çizeceğiz. X'ler eğer sıfırdan küçükse y eşittir eksi x'in. Bu sıfır eşitlik konusunda her iki yere de koyabilirsiniz arkadaşlar. Y eşittir x'in grafiği biliyorsunuz ki şu şekilde oluyor. Tabii ki siz bunu sıfırdan büyük olan kısımlarını aldığınız için sadece şu kırmızı taralı bölgeyi almış oluyorsunuz. Çünkü 3. bölgede x'ler nedir arkadaşlar? Negatiftir. Y eşittir eksi x denkleminin grafiği ise şu şekilde bir grafikti. Uzayıp gidiyordu. Yani ikinci açıortay doğrusuydu. Tabii siz bunu x sıfırdan küçük olacak alacağınız için ikinci bölgedeki o kırmızı kısım olunuyor ve sonuç olaraktan grafikte y eşittir mutlak değer x şu şekilde ne yapmış oluyor? Oluşmuş oluyor. Peki mutlak değer x eksi a, bakın bunun kritik noktası nedir hocam diye soracak olursanız x a'dan büyükken x eksi a'nın grafiğini, tabii buradaki a sayısı pozitif olmak zorunda arkadaşlar. X a'dan küçükken de eksi x artı a'nın denkleminin grafiği çizilmek zorunda. X a'dan büyükken bakın dikkat edin yine x eksi a'nın grafiği çizilmiş. O kısım alınmış. A'dan küçükken de bu ve mutlak değer x eksi a'nın grafiği ortaya çıkmış. Yani aslında mutlak değer x eksi a pozitifken o mutlak değer x grafiğinin a birim nereye kaydırılmış hali oluyor? Sağa kaydırılmış oluyor. Yine a sıfırdan büyükken mutlak değer x artı a da a birim ne tarafa kaydırılmış hali alıyor? Sol tarafa kaydırılmış hali oluyor. Aslında yine o kritik noktalar yardımıyla iki tane grafik çizildiği zaman, uygun yerlere alındığı zaman bunlar ortaya çıkıyor. Bu ötelemeler sadece bize içeride olduğu zaman pozitifse sol tarafa doğru, tabii ki a da pozitif olmak, negatifse a da pozitif olmak şartıyla ne tarafa doğru? Sağa doğru kayması anlamına geliyor. Şimdi de arkadaşlar içeride değildi, dışarıda olduğu zaman bu a sayısının öteleme nasıl oluyor? Yine bizim bildiğimiz mutlak değer x grafiği o aklımızda dursun. Yani şu grafik her zaman var.
Olacak. Bu mutlak değer x'in grafiği. Şimdi mutlak değer x eksi a. A burada yine pozitif olmak zorunda. A birim nereye doğru? Aşağı doğru kaymış hali oluyor. Y ekseninde ötelemek oluyor. Mutlak değer x artı a'da a birim nereye? Aynı şu denklemin a birim yukarı ötelenmiş hali. Şimdi birleşik öteleme var. Hem içeride hem dışarıda. A da B de burada ne olmuş olsun? Pozitif sayılar olmuş olsun. X eksi a dediği zaman a birim sağ, mutlak değeri a birim nereye? Sağa kaydırdın. B birim de nereye kaydıracaksın? Aşağı. B birim de aşağı. Bu oluşan grafikte ne olmuş oluyor? Mutlak değer x eksi a eksi b'nin grafiği olmuş oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani mesela hocam bize çizin y eşittir mutlak değer x eksi 3 artı 2'nin grafiğini çizin dediniz. Ne yapacağım hemen? Mutlak değer x'in grafiği aklımda zaten, şu grafik hiç aklımdan çıkmayacak. 3 birim ne yapacağız? Sağ, 2 birimde nereye öteleyeceğiz? Yukarıya. O zaman nasıl bir şey olmuş oluyor? Mutlak değer x eksi 3 artı 2. Şu nokta 3 birim sağa 2 birim de yukarı taşınmış oluyor. Hemen şöyle çizdiğiniz zaman şöyle yeşil kalemimizi alalım. Çizdiğimizde şu şekilde bir grafik oluşmuş oluyor. Hocam y eksenini kestiği noktayı. Arkadaşlar bakın, tüm grafiklerin y eksenini kestiği yeri bulmak için x'e 0 vermeniz gerekiyor. Şurası 5 olmuş oluyor. X eksenini kestiği nokta zaten grafikten de belli olacağı üzere yoktur arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar öğrendiklerimizi hemen kısaca bir örnekle de pekiştirelim. Şimdi mutlak değer x artı 2 eksi 5 tekrar mutlağı eşittir 2 denklemini sağlayan kaç x değeri vardır? Özellikle bu kaç x değeri vardır sorularında dediğim gibi bu grafik işleri çok işimize yarıyor. Bakın şimdi. Tabi bizim buradaki referans noktamız, çıkış noktamız mutlak değer x'in grafiğini bilmeyle başlıyor. Neydi mutlak değer x'in grafiği? Evet, böyle bir şeydi. Artı 2 olduğu için 2 birim nereye kaydırıyoruz? Sola kaydırıyoruz. Yani yaklaşık olarak mutlak değer x artı 2'nin grafiği şu şekilde. Bir de onu ne yapacağız? Tabi burası eksi 2, burası da 2. 5 birim nereye taşıyacağız? Aşağı taşıyacağız. Dışarıda olduğu için. Hemen taşıyalım onu da. Hatta daha geniş bir alanda taşıyalım. Şurası eksi 2'ye eksi 5 noktası oldu. Ve şu şekilde geçti. Mutlak değer x artı 2 eksi 5'in grafiğini çizmiş oldum. Tabi bakın şu y eşittir 2 de kesiyordu. Mutlak değer x artı 2. Şimdi 5 birim aşağı inince otomatikman nerede kesecek? Eksi 3'te kesmiş olacak. Hatta şu noktadaki 5 birim ilerisinde olması gerektiği için neresi olacak? 3. 5 birim de gerisinde olması gerektiği için eksi 7.
Lakin işimiz bitmedi. Şunun bir kez daha mutlağını almamız gerekiyor. Bunun mutlağını almamız demek bu ifadenin y'lerinin eksi olduğu yerleri x eksenine göre simetriğini al, yukarıya katla. Yani y'ler 3. ve 4. bölgede olan kısımları varsa eğer onları x eksenine göre simetriğini al demek. Yani yukarı katla demek. Bir kez daha mutlak almak. Tam şöyle oluyor. Tekrardan koordinat sistemimi çizeyim. Şu eksi 7 yine x ekseni kestiği nokta olacak. Şu eksi 2'ye eksi 5 noktası nereye taşınacak? Eksi 2'ye artı 5'e yukarı katlanacağı için arkadaşlar. Sonra tekrar 3 noktasında yine kesme durumu söz konusu olacak ve şöyle bir W şeklinde bir grafiğim olacak. En son olarak bu grafiğin, bakın dikkat edin, şurası 3, burası da ne olmak zorunda? Yine 3 olmak zorunda. Bu nedir şu anda? Mutlak değer x artı 2 eksi 5'in tekrar mutlağının grafiği. Peki bizi y eşittir 2 ile yani ortak çözüm yapmamızı istiyor. Şu 2 ile ortak çözüm yapmamızı istiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen yeşil kalemi aldım. Y eşittir 2 değeri de şuydu. Hemen baktığımızda kesişmiş olduğu nokta adedini sorduğu için kaç tane x değeri vardır diye sordu. Kesişmiş olduğu nokta adetlerini alıyorum. Toplam 4 adet noktam olmuş oluyor. Kaç x değeri vardır sorusunun cevabı da 4 adet x değeri vardır. Eğer hangi x değerleridir diye soracak olursanız burada birazcık eğim bilgisini veya en başta yapmış olduğumuz, bir önceki videoda yapmış olduğumuz sayı doğrusundaki o çözüm yöntemiyle de bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Mutlak değerin içerisinde gayet karışık bir ifade var ve a'ya eşitlemişler ve bu denklemi sağlayan her daim iki tane x değerinin olduğunu söylüyorlar. Ve bu a'nın çözüm aralığını bulmamızı istiyorlar bizden. Şimdi burada bir önceki derste yapmış olduğumuz o sayı doğrusu yöntemiyle bugünkü grafik bilgimizi bir birleştirip sorunun çözümüne gideceğiz. Şöyle tablo yaptığımız zaman ilk kritik noktamız bizim ne geliyor? 6 geliyor. 6'dan büyükken eğer mutlak değer x eksi mutlak değer x eksi bu ifadenin x eksi 6 olarak çıkacağını, yalnız önündeki eksiden dolayı bu şekilde bir hal alması gerektiğini biliyoruz. Ve böylelikle ne olmuş oldu? Bunu bir düzenleyecek olursak x'ler birbirini götürdü. Mutlak değer içerisinde x eksi 6 zaten dışarıya ne olarak çıkacaktır? 6 olarak çıkacaktır. Burada bu denklemi çözeceğiz. Çizeceğiz, yani bunun grafiğini çözeceğiz. Mutlak değer x eksi 6'nın 6'dan büyükken. Peki 6'dan küçükken nasıl çıkıyor? Bu ifade eksi x artı 6 olarak çıkıyor. Yalnız önünde de ne var? Eksi olduğu için artı x eksi 6'ya dönmüş oluyor. Yani şöyle mutlak değer x eksi X artı x eksi 6 ifadesi gelmiş oluyor. Peki burada nasıl bir şey oluşmuş oldu o zaman? X eksi mutlak değer 2x eksi 6 ifadesi olmuş oldu. Bunun kritik noktasını düşünecek olursanız arkadaşlar ne olmuş oluyor? 3 mü olmuş oluyor? Evet, 3 olmuş oluyor. Şurada 3 de yaklaşık olarak şuralarda bir yerde olmuş olsun. 3'ten büyükken ve 6'dan küçükken bizim ifademiz şurada. 2x eksi 6 direktman dışarıya ne yapacak? Çıkacak mı? Evet, çıkacak. Tamam, o zaman şöyle yapalım o zaman. 2x eksi 6 olarak çıkarsa x eksi 2x artı 6'ya dönmüş olacak. Tabi mutlak değerimiz var mı? Var, bir tane daha dışarıda ekstrasında. Ne olmuş oluyor? Eksi x artı 6 mutlakta olmuş oluyor 3 ile 6 arasındayken. 3 ile 6 arasındaki bir değeri verdiğiniz zaman bu direktman pozitif olduğu için eksi x artı 6'nın grafiği çizecek. Burada da aynı şekilde direkt sadece burada da x eksi 6'nın grafiğini çizmemiz gerekiyor. Peki 3'ten küçük olduğu zaman bu ifade negatif çıkacağı için önünde de eksi olduğu için x artı 2x eksi 6 şeklinde ve dışında bir mutlak değer daha olacak. Peki buradaki bizim mutlağımızı düşündüğümüzde 3x eksi 6 olduğundan dolayı şu şekilde bir hal mi alacak? Evet. Pekala. Bir toplayacak olursak burada bir tane daha kritik nokta geldi. O yüzden yeni bir sayı doğrusu üzerinde toplayacak olursak şöyle demeliyim. O zaman 6'dan büyükken kimin grafiğini çiziyoruz? X eksi 6'nın. 3 ile 6 arasındayken kimin grafiğini çiziyoruz arkadaşlar? Eksi x artı 6'nın grafiğini çiziyoruz. Peki 3'ten küçük bir de 2 var burada. 2'den büyük 3'ten küçükken 3x eksi 6'nın grafiğini çizeceğiz. Peki 2'den küçükken nasıl bir şeyin grafiğini çizmemiz gerekiyor? Eksi 3x artı 6'nın grafiğini. Bunların hepsinin grafiklerini çizmemiz gerekiyor şimdi. 6'dan büyükken, hatta grafiği çizerken kalemin rengini değiştireyim. Benim için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi x eksi 6'nın grafiği 6'dan büyükken zaten şöyle bir şeydi o. Ama biz onu 6'dan büyükken alacağımız için şöyle bir yerde mi almış olduk? Pekala. 3 ile 6 arasında eksi x artı 6'nın grafiğini çizeceğiz. Dikkat edin, 3 şuralarda bir yerde. Eksi x artı 6'nın grafiği de şöyle. Tabii biz 3 ile 6 arasında alacağımız için bunu 3 koyduğunuz zaman zaten 3 çıkacağından dolayı şöyle bir şey düşünebilirsiniz. 3 koydunuz mu 3 çıkıyor, onu da şöyle not edelim. Peki ufak bir kalem değişikliği, hatta inceltmesine gidelim. Yeşil de alalım. 2 ile 3 arasında. Bakın şurası 2 ile 3 arasındayken 3x eksi 6'nın grafiğini çizmeniz gerekiyor. O da yaklaşık olarak şöyle x eksenini iki noktasında kesen. Doğru mu? Evet. Y'yi de eksi 6'da kesecek. Birazcık daha aşağı indirmem gerekiyordu. Şunu şuraya taşıdığımı düşünün. Yani daha dik bir grafik. Hatta şöyle düzeltecek olursam eğer daha tatlı bir şey ortaya çıkartabilirim sizin için diye tahmin ediyorum. Hemen şey yapalım. Şöyle alayım tekrar kalemimi.
Şurası 2 noktası. Şöyle daha dik ve şuradan geçecek olan. Ama bunun hangi kısmını almamızı istiyor bizden? 2 ile 3 arasındaki kısmını almamızı istiyor. Hemen kırmızı kalemimi aldığım zaman şuraya böyle şu kısım. Peki eksi 3x artı 6'nın grafiği x yerine 0 verdiğiniz zaman yine 6'da kesecek y eksenini ve bu sefer nereden geçecek? 2'den mi geçecek x eksenini kestiği yerde? Onun grafiği de yaklaşık olarak şöyle bir olay olmak zorunda. Yani grafiğimiz şu olmuş oldu. Şu nokta 6 noktası, şurası 2 noktası. Peki bize her daim iki tane çözümünün olduğu söyleniyor. Dikkat edin, bakın şurayı 3'ü boşuna işaretlemedik biz orada. Doğruyu çizdiğiniz zaman bizim şu en son kırmızı olarak çizmiş olduğumuz grafikle iki tane noktada kesiştiği ifade ediliyor. Eğer o sizin kalemin rengini değiştirelim. 3 olursa mesela kaç noktada kesişiyor? 3 nokta. 3 tane çözümü olmuş oluyor. Peki iki tane çözümünün olabilmesi için bu ifadenin nereye taşınması lazım? 3'ten büyük değerlere mi taşınması lazım? Her daim iki tane çözüm olduğu için. Bakın buralarda bir burada kesti, bir burada kesti. Ha, demek ki o zaman buradaki A değerimiz bizim çözüm aralığı olarak da ne olması gerekiyor? Büyük 3 olması, eşitliği bile kabul edemiyorum. Mesela 3 tane deseniz 3'ü eşit olarak kabul etmemiz gerekiyordu. Bir tek o noktada olurdu. Yalnız A büyüktür 3'ün dışında. Burada çok önemli bir nokta var. İki tane değeri var ya bizim. A'nın 0 olduğunu da lütfen ve lütfen unutmayın. Yani A büyüktür 3 birleşim A'nın 0 olma durumunda söz konusudur arkadaşlar. Yani yazacak olursak eğer 3 ile açık aralık sonsuz birleşim 0 diyebiliriz bunun çözümüne. Çünkü 0'da da 2 ve 6 olmak üzere iki tane çözümü olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın.